Liza Saltiel, psikoterapist Liza Saltiel, hepsinden ufak ufak özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Doktor Oğuz Omay, psikiyatrist ve aynı zamanda kişiler arası psikoterapi uzmanıdır. Özel çalışma alanı perinatalite, yani doğum öncesi ve sonrası dönem konusudur. Valence'da görev yapmakta. LATEP isimli bir tıp merkezi. Oğuz Bey'in Türkiye açısından çok büyük de bir önemi vardır. Çünkü interpersonel psikoterapiyi Türkçe yapıp da sertifika verebilen tek kişidir. Bugün bize perinatalite dönemiyle ilgili bilgi verecek. Doktor Serdar Dalkılıç, sanırım birçoğunuz tanıyorsunuz. Serdar Bey çok ünlüdür. Serdar Bey çok, <laughs> çok, evet, Serdar Bey'in toplumla ilgili çalışmaları çok yoğun olduğu için Serdar Bey'in peşinden gidiyoruz biz de zaten. Kadın hastalıkları ve doğum uzmanıdır. Endoskopik cerrahi, ekografi ve infertilite konularında üst uzman başkanı. Fransa'da diploması geçerli olmayan doktorların denklik alabilmeleri için tüm çalışmaları yapmış ve başarmış binlerce üyesi olan FPS'in kurucusu ve 2002-2003 dönem başkanı. Bugün bize çok keyifli bir sunum yapacak. Transaksiyonel analiz konusunda bilgiler verecek. Gülsel Savun, Türkiye'de felsefe ve psikolojide eğitim görmüştür. Anne baba okulları düzenlemekte ve çocuk gelişimi ve beslenmesi konusu. Enstitümüzde gönüllü olarak felsefe seminerleri vermekte ve bizlere buradaki Türk halkı ile ilgili deneyimleri Konsolosumuz Turgut Kural Bey'e. Sonra genel sekreterimiz özellikle Yeşim Keray'a, üyelerimiz olan özveriyle tüm organizasyonda emeği olan hemşire arkadaşım Derya Çaha ve eczacı arkadaşım Meltem Rin'e teşekkür ederim. Şimdi açılış konuşmasını yapmak üzere Başkonsolosumuz Turgut Kural Bey'i davet ediyorum. Daha sonra da Serdar Bey konuşmasına başlayacak.
Öncelikle Başkonsolosluğumuza hoş geldiniz. Geçen yıl burada göreve başlamamla beraber, Şubat ayında göreve başlamamla beraber yaptığımız ilk faaliyet yine Dünya Kadınlar Günü vesilesiyle gerçekleşmiş bir faaliyetti. O zaman geçen yılki etkinliğimizde Fransa'da yaşayan, bu toplum içinde yetişmiş ve başarılı noktalara ulaşmış, değişik örnek teşkil edebilecek kadın çalışanlarla bir araya gelmiştik. Hepsi kendi alanında ön plana geçmiş kişiler. Bugün o geçen yılki programımızda eğitim, kızlarımızın önünde nasıl bir yol var, aileler eğitim dünyasına nasıl katılabilir, kendilerini nasıl geliştirebilirler, o konuları ele almıştık. Bu yılda daha ziyade Dünya Kadınlar Günü'ne bu sefer buradaki toplumumuz, bireyler, kadın sağlığı, bu sağlığın hem işte bedensel boyutu hem psikolojik boyutuyla ilgili sizlerle Bu alandaki çalışmaları paylaşacak uzmanları yeni kurulan Komünoterapi Derneğimiz, yani psikiyatri ve psikoloji alanında çalışan Fransa'da Türklerin kurduğu Komünoterapi Derneği'nin bir organizasyonuyla bir araya getirdik. Bu da aynı temanın bu sefer kişiler üzerinde doğrudan sağlık üzerindeki boyutuyla incelenmesi. Kadınlara Türkiye'de seçme ve seçilme hakkının tamamı üzerinde topraklarında bulunduğumuz Fransa'dan 10 yıl önce tanınmış. Çalışma alanında kadınlarımız her türlü imkana sahipler, her türlü kapı açık. En büyük iş kuruluşu olan bir federasyonun başında bir kadın bulunmuştu. Ben kendi çalışma ortamımdan bahsetmem gerekirse, buraya gelmeden önce daire başkanıydım. Başımdaki genel müdür yardımcısı bir kadındı. Şu anda onun patronu olan genel müdür de bir kadındır. Bizim bakanlığımızda 46 tane kadın büyükelçi var. 2300'den fazla kadın çalışanımız var. Bakanlığın %35'i kadındır. Türkiye uluslararası alanda da kadın hakları konusunda ön planda hareket eden bir ülke. Kadına karşı şiddetin önlenmesine yönelik Avrupa Sözleşmesi'ni İstanbul Sözleşmesi ile anılır, adıyla anılır. İlk imzalayan ülkede, ilk onaylayan ülkede Türkiye. Tabii hepimiz gerçek hayattan bu anlattıklarımın bir de isteseler dahi katılmaları önünde bazı engeller olduğunu görüyor sahip olmalarına rağmen. Bunların çoğu bireysel çekinceler ki Türkiye'de bunlar aşıldıkça yine gerek Fransa koşulları gösteriyor. Aranızda bunun çok ağır örneklerini bana anlatmış olan tek tek
Psikolojik anlamdaki tedavi her ne kadar kişisel bir tedavi ise de genel bilgiler vermek, bu konuda genel bilgiler vermek buradaki toplumumuz açısından bence çok önemli. O yüzden önce bir baktım, dedim ki bu konuda yani bir ansiklopedi yazılabilir. Çok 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 geniş bir konu. 15-20 dakika içerisinde özet olarak hormonların ne kadar önemli olduğunu vurgulamak için ana karnında, çocuk daha ana karnındayken
Fransa'da hani tırnak içinde Fransız çiftler ya da Fransız hamile hanımlar için bile yapmak zor. Yani hani bizim gibi göçmenlik psikiyatri, psikoloji ve obstetrik arasında yeterince direkt anlaşılabilir bir bağ olmaması. Çocuğunu bekliyor. 8. ayında çok ciddi bir, mesela bu kadar ağır bir intihar girişimiyle hastaneye yatıyor. Şimdi diyeceksiniz ki nedir bu tablo?